Fenerbahçe'yi devre arasında hareketli bir transfer gündemi bekliyor. Tedesco'nun ileriye dönük planlarında yer almayan Brezilyalı stoper Rodrigo Becao'nun devre arasında takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu yıl sadece Çaykur Rizespor maçında 6 dakika forma giyen Becao, uzun zamandır sakatlığını atlatmasına ve takımla birlikte çalışmasına rağmen İtalyan hocadan beklenen şansı göremedi. Devre arasında takımdan ayrılmak istediğini kulübe ileten Becao'nun sürpriz talipleri var. Uzun seneler İtalya Serie A'da forma giyen ve piyasa yapan oyuncuya hem Brezilya Ligi'nden hem de İtalya'dan bazı takımlar ilgi gösteriyor.